Herkese merhaba. Herkese merhaba.
Günaydın, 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 günaydın.
Ciddi ciddi. Yosun kaynıyor.
Dershanede sanırım ilk defa video çekiyorum. Bu bizim önceki olduğumuz sınıf. Noodle yiyorum. Dersin başlamasına da yedi sekiz dakika var. Dershanede de bir videom olsun istedim. Eve geçince görüşürüz.
Şimdi ben eve geldim. Ömer odayı doldurmuş babamla birlikte. Annem de burada. Ekipmanları ayarlamışlar. Ben de size <laughs> son halini göstereyim istedim. Alan bu şekilde. Zaten biliyorsunuz burası normalde benim odam. Ama artık Ömer'in odası oldu. Ben de diğer odaya ışınlanacağım. Burada kulaklığı var, monitörü var. İşte kamerası var. Bu yeni gelen şeylerden klavyesi var, mouse var. Kasası var ve sandalyesi var. Bir de ışığı var. Bir de burada hoparlörlerini yapmaya çalışan <laughs> bir adet babam var. Artık YouTube videosu çeker diye düşünüyorum kendisi. Bu bunca süre bekledi. Ömer'in eskileri de artık bana kaldı. Onun bilgisayarını kullanacağım bundan sonra. Ayarlamışlar zaten ben gelene kadar. Sabahtan beri bunlarla uğraşmışlar.
Evden çıktım. Şimdi babam beni bırakacak. Etüte gidiyorum. beş on dakika geç kalacağım ama sıkıntı yok. Şimdi gidiyorum. Bugün dershanenin deneme sınavı var. Benim en sevmediğim gün yani. Şimdi çok hafif rimel süreceğim. İlk önce kirpiklerimi kıvıracağım. Bu benim eski rimelim. Bu da yeni aldığım ama hiçbir <laughs> işe yaramayan rimelim. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. O yüzden şöyle yapıyorum. Bu bitmiş bir rimel. Şimdi bunun fırçasını alıyorum. Bunu alıyorum. Buna koyuyorum. Buna koyuyorum. Yani şunu bir kenara bırakıyorum. Onunla bir işimiz yok. Şimdi böyle bunu kullanıyorum. Aslında maske taktığımız için hiç ruj muj sürmüyorum. Çünkü gerek yok. Böyle hafif bir tane süreyim. Rujumu da sürdüm. Etüt salonuna geldim ama şu an bomboş, kimse yok. Çünkü <laughs> denemenin başlamasına kırk beş dakika var. Ben biraz erkenci davrandım bugün. Normalde hiç e, alışık olduğumuz bir durum değil. Şu an etüt sınıfı böyle. Bomboş. Şimdi biraz test mes çözerim belki. Telefona bakarım, takılırım. on on beş dakikaya gelirler zaten. Dershaneden çıktım. Deneme biteli zaten iki saat falan oluyor. Biraz oturduk, langırt falan oynadık. Normalde ders çalışacaktık. Çalışmadık. Şimdi eve gidiyorum ben. Üstte çalışanlar var yine. Deneme normal geçti. altmış net yaptım.
Evet, masama oturdum. Saat şu an sekiz buçuk. Bir kargo gelmiş. Kitap alışverişi tabii ki de. Onu göstereceğim. Ondan sonra duşa girip ders çalışmaya başlayacağım. Bugünkü alışverişimizin ana konusu paragraf. Zaten paragrafın önemini bence anlatmama gerek yok. Kitap alışverişi yaptıkça yaptıkça on ikinci sınıf boyunca <laughs> artık Bunlara maruz kalacaksınız. Bugünkü yayın evimiz Paragrafın Şifresi. İlk kitapla başlıyorum. Bunların zaten hepsi böyle Ö S Y M soruları için uygun olanlar. Özellikle benim için paragrafta en önemli şey böyle paragrafların uzun uzun olması. Çünkü ben bundan önce bir iki paragraf kitabı daha bitirdim. Ama o paragraflar hep böyle kısa kısaydı. O yüzden benim şu an T Y T Türkçe netlerim yirmi sekiz otuz arası falan. O yüzden böyle daha uzun paragraflar okuyaraktan kendimi geliştirmek istiyorum. İlk tercihim bu oldu. Ben de yarın buna başlamayı düşünüyorum. Bir de bunun içinde böyle metot kısımları vesaire var. Zaten siz detaylı alıp inceleyebilirsiniz. Sonra modüler soru bankası diye bir kısım var. Bu da onun ikinci kitabı, yani daha ileri seviye için olan. Bir tane böyle dil bilgisi kitabı aldım. Çünkü T Y T'de dil bilgisi kısmından da yanlış yapabiliyorum. Bir de eksiklerim varsa bunun konu anlatımı kısmından tamamlarım diye düşündüm. T Y T Türkçe adında genel bir kitap almak istedim. Böyle yirmili bir deneme seti aldım. Bunu da böyle her hafta sonu birer tane çözerim, bitiririm diye planlıyorum. Ve sonuncu kitap bitir seviyesi için, yani üçüncü kitap. Bu da sanırım en zoru, böyle tahmin ediyorum. Daha çözmedim. Zaten çözdükçe videolarımda göreceksiniz. Paragraf şifresi yayınlarını tercih ettim. Siz de aşağıya bırakacağım linklerden bakabilirsiniz. Şimdi ben bir duşa gireyim. Sonra tekrardan görüşürüz. Saat şu an üç buçuk. Ben duşa girdim, çıktım. Ikea'ya gidecekmişiz. Bu odaya masa falan almamız gerekiyor. Yeni bir diziye başladım. Onun ilk bölümünü bitirmeye çalışıyorum. Şöyle bir dizi muhakkak izlemişsinizdir zaten. dokuz dakikası kaldı. Mini vantilatörümle odamda geçinmeye çalışıyorum. <laughs> Şimdi evden çıktık Ikea için. Hava acayip sıcak. Şimdi arabaya doğru gidiyorum.
Looking for myself, I'm staring at my shadow. Am I gonna be safe in getting through tomorrow?
Hem koltuk bakıyoruz hem de çalışma masası. Burada mutfak tartışması var arkadaşlar. Bu aşamaya nasıl geldik bilmiyorum. Aslında masa bakıyorduk ama buradaki mutfaklar gerçekten hakkını veriyor. O kadar güzel ki şu mutfak özellikle gösteriyorum. Böyle bir mutfak olamaz abi. Efsane. Büyüyünce bununla kendime yaptıracağım bir tane.
Me up, and when I look aside, she guides me with a sign and lie to me. It ain't over.
Eskiden herkeste bundan yok muydu ya? <laughs> Gel gel. <laughs> Konuş hadi.
Ciao. Ay çok güzel şeyler var çocuklar. Allah hepinize güzel şeyler nasip etsin. Yeni nesil çok şanslısınız.
Hadi gidelim.
It ain't over. It ain't over. It ain't over. Mm, I'm not done.
I just want me to find it, 'cause I'm
Çıkıyoruz artık çünkü yani bir şeyler bulduk ama tam karar veremedik.
Hanımefendi tam emin olamadı.
Ne yapacağız?
Burada mı yiyeceğiz?
Ikea'dan artık çıkış yaptık. Yemek yemeye gideceğiz. Nefes alamıyorum.
Nefes alamıyorum öyle.
Nefes alamıyorum.
Bu arada hepinize iyi bayramlar gençler.
Kıpkırmızı olmuş buraların. Niye? Bakayım.
Maskeden.
Ha, nefes alıp vermekten kıpkırmızı olmuş.
Maskeden.
Ay tövbe estağfurullah. Biraz daha sesini açalım. Ne istersen iste benden. Orada sabah gezdim durdum derbeder. Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. Eve geldik. Bugünkü akşam yemeğimiz kokoreç. Kola da aldık. Şimdi bunları gömeceğiz. Yoruldum. Evet, saat şu an üç. Şimdi ders çalışmaya oturdum. Bayram ödevlerim vardı. Ben hepsini unuttum. Eğer doğru hatırlıyorsam almam gereken bayağı bir kitap vardı. Babamla birlikte kırtasiyeye gideceğim. Eğer açıksa tabii. Şimdi gelelim bugün yapılacaklara. İlk önce yirmi soru paragrafımı çözeceğim. Bu arada ben bu kitaba başladım. İlk iki testini çözdüm. Bayağı kaliteli ve güzel bir kitap, tavsiye ederim. Sonra yirmi üç Ağustos'a kadar bitirmem gereken <laughs> üç dört beşin matematiğinden biraz çözeceğim bugün de, en azından elli altmış soru. Ve günün asıl temel konusu A Y T kimya. Hiç başlamadım. Zor bir konu olarak gözüküyor. O yüzden hızlıca başlayıp e, buradan özet falan çıkarıp sorularını çözmem gerekiyor. Eğer bunu erken bitirirsem, ki hiç zannetmiyorum ama öyle bir şey oldu. E, o zaman üstüne eklemeler yaparım. İşte biyoloji, fizik falan gibi.
Saçım başım dağılmış. Saat şu an sekize çeyrek geçiyor. Bir yandan Netflix dizim açık. Bir yandan bir tabak böyle yulaflı bir şeyler yedim. Çok nadir bana geliyor böyle yulaf yeme isteği ama çok nadir. Matematik çözüyorum. Çözmeye çalışıyorum. Yarını vloglayacağım. Şimdi bu videoyu o yüzden kapatıp editleyip yükleyeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.